Türk milleti yüz birinci yılında da Cumhuriyet'in mimarı Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ebedi istirahatgahındaydı bugün. Yüz binler yine ataya koştu. Ellerde bayrak, dillerde Atatürk ve Cumhuriyet sevdası vardı.
Cumhuriyet Bayramı. Ne güzel bayram bize. Milletimiz bir olup düşmanı getirdi dize.
Kimi heyecanla şiir okudu, kimi İstiklal Marşı'nı.
O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Gurur dolu gözler dolu dolu oldu.
Çok mutlu oluyorum, umutlanıyoruz. Çokuz diyoruz. Umutsuzluğa yer yok diyoruz. Biz buradayız diyoruz.
Umut her zaman var. yüz bir yıldır olduğu gibi Cumhuriyet'in coşkusu, gururu vardı yine milyonların kalbinde.
Böyle kalabalık görmek, unutulmamasını görmek çok gurur verici oluyor.
Çok heyecanlıyım ya. Çok güzel bir duygu. Atamız bize sahip çıktı. Biz atamıza sahip çıkıyoruz.
Bir asrı geride bırakıp yeni bir asra adım attı Cumhuriyet. Bayramın yüz birinci yılında da çocuk, genç, yaşlı fark etmeksizin atanın huzuruna gelen yüz binler ona minnetini gösterdi. Türkiye'nin dört bir yanından yediden yetmişe yüz binler akın etti Anıtkabir'e.
Şanlıurfa'dan geldik biz de, çok mutluyuz, gururluyuz.
Atatürk'ün kızıyım, Atatürk kadınıyım. Cumhuriyet bana bunu vermiştir.
Her sene yirmi dokuz Ekim'de burada olmayı planlıyoruz. E, mutluyuz. Atatürk'e şimdi anıtına gidip dua edeceğiz.
yüz bir yaşındaki Cumhuriyet'in kurucu lideri Atatürk'e sevgi, özlem ve şükran vardı dillerde.
Atatürk'e onu çok sevdiğimi ve gurur duyduğumu söyledim. Cumhuriyeti iyi ki bize vermiş.
İyi ki varsınız. İyi ki yüz yıl önce bu cumhuriyeti kurmuşsunuz.
Sen bizi korudun, vatanımıza sahip çıktın. Biz de sana sahip çıkacağız diyeceğim.
Bugün yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı coşkusu Türkiye'nin dört bir yanını sarmıştı. Cumhuriyet'in yüz birinci doğum gününde gökte, denizde, karada coşku dolu kutlamalar vardı. İşte bu tarihi günde kayda geçen o çok özel görüntüler.
Coşku her yerde.
Edirne'den Iğdır'a, yurdun dört bir yanını yüz birinci yıl heyecanı sardı.
Cumhuriyeti kutluyoruz.
Kutlamalar havada, karada, denizde coşkuyla devam etti. yediden yetmişe herkes bayramı doyasıya kutladı.
Yaptığı ordu, düşmanı kovdu, ulusu yurdu, odur yaratan. Büyük Atatürk.
Cumhuriyet Bayramı'nda İstanbul'dakiler atasına koştu.
Cumhuriyeti çok seviyorum, Atatürk'ü çok seviyorum.
Atatürk'ün hayata gözlerini yumduğu odayı ziyaret etmek isteyenler Dolmabahçe Sarayı önünde metrelerce kuyruk oluşturdu.
Biz de özellikle çocuklarımızı buraya getirmek istedik.
Cumhuriyet'in doğum gününü Palandöken Dağı'nın zirvesinde kutlayanlar da vardı.
Nice güzel bayramlara diliyorum herkese.
Üniversite öğrencileri üç bin yüz yetmiş altı metre yüksekliğindeki karlı zirveye çıktı. Bazıları ise bayram heyecanını denizde yaşadı.
Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüz birinci yılında Antalya'da düzenlenen etkinlikler denize taşındı. Dalgıçlar Türk bayrağını Akdeniz'in mavi sularında dalgalandırdı.
Coşkuyu her yerde yaşıyoruz. Yani denizin altında, denizin üstünde. Çünkü bu bizim bayramımız.